AFAD 10.42'deki depremin merkez üssünü Gemlik Körfezi olarak açıkladı ve 5,1 büyüklüğünde bir deprem olduğunu duyurdu. Marmara Denizi'nde olmuş bir deprem ama Bursa'da da yoğun şekilde hissedildi.
Evet, 7 dakika önce Bursa'nın da yoğun olarak hissettiği 5,1 büyüklüğünde Gemlik Körfezi olarak açıklandı depremin merkez üssünün, ama Bursa'da da şiddetli bir şekilde hissedildi. Bursa'da da şiddetli şekilde özellikle Gemlik, Mudanya, Gemlik Körfezi'nin karşı kıyılarında şiddetli şekilde hissedildiğini ifade edebiliriz depremin. Ancak AFAD yetkililerinden aldığımız bilgiye göre herhangi bir hasar ya da yaralanma olmadığı yönünde, ancak AFAD ekipleri, Büyükşehir Belediyesi ekipleri, arama kurtarma ekipleri de teyakkuz haline geçirmiş durumda Bursa'da.